Mason.
Woods.
Nalları diktin mi?
Dragovich bizimle uğraşıyor.
Galiba bir şeyler duyuyorum. Sanırım bu Bowman vazgeçmemiş. Onu kim suçlayabilir ki?
Yoruldum.
Bowman.
Sadece sonlanmasını istiyorum.
Bunu demek istemedim Bowman.
Siktir git Charlie.
Bowman dur.
Sen öldün Amerikalı.
Sana son bir şans veriyorum. Egrain, yaşa ya da öl.
Beni korkutmuyorsun. Seni komünist sikik.
Al bunu.
Bowman! Bowman! Seni şerefsiz orospu çocuğu.
Sıradaki.
Hepinizi öldüreceğim.
Çek elini üstümden!
Woods. Siktir.
Orospu evlatları. Bu yaptığınızı ödeyeceksiniz.
Sen yok konuşma. Oyna.
Plan ne ahbap?
Düşünüyorum.
Yok konuşma.
Düşünüyorum.
Bir şans Mason. Tamam.
Yapalım o zaman.
Vur vur vur.
Beni öldüremezsin!
Vur sen GI, vur sen.
Bu sefer hallet şunu.
Oyna.
Hazır.
Vur vur vur.
Saat 6 ve 8 yönlerinde.